Sayın Salih Zeki Durmuşoğlu'nun düzenlediği kahvaltı programı etkinliği çerçevesinde Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Zeytinburnu Şubesi Başkanı Sema Murat ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sizin burada Salih Zeki Durmuşoğlu'nun e, derneğinizin bir üyesi olarak size katkıda bulunan bir insan olarak sivil partiler üstü olarak bulunduğunuzu biliyoruz. Bunun için siyaset değil, daha çok bizim size sormak istediğimiz şey aslına bakarsanız derneğinizin Zeytinburnu'nda ne gibi faaliyetler yürüttüğü, neler yaptığınız, nasıl çalışmalarda bulunduğunuzdur.
Ee, Salih Bey, sizin de belirttiğiniz gibi biz Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği olarak partiler üstü konumumuzu korumaktayız. Yani iyinin yanında, kötünün arkasındayız, önündeyiz. Ee, Salih Bey ve eşi bizim senelerdir üyemiz, kuruluşumuzdan beri. Hatta Asuman Hanım bizim yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızdan biri. O nedenle ben de bugün e, Salih Bey'in çalışmalarını dinlemek ve desteklemek için burada bulunuyorum. E, dernek olarak biz e, birçok projeye imza attık. Bunlardan en önemlisi e, Avrupa Birliği ile birlikte yaptığımız yüz tane liseyi bitirmiş, üniversiteyi kazanmış kız öğrencinin kırkına büro yönetimi yönetici asistanlığı, altmışına da turizm otelcilik eğitimi vererek sektöre kazandırdık ve onları iş, işlere yerleştirdik. Bu nedenle de bize Çalışma Bakanlığı e, ödül verdi. E, onun yine ilklerden biri olarak kütüphane yaptık. Zeytinburnu Halk Kütüphanesi yaptık. Ancak bu on beş senelik bir mahkeme sonucunda yıkıldı belediye tarafından ve oraya Haluk Ündeğer'in okulu yapıldı. Tabii bu bizi çok e, zedeledi. Çünkü orası kamunun bağışlarıyla yapılmış bir yerdi. Bundan e, aşağı yukarı yıkılması iki bin dokuz yılında olmasına rağmen hala içimizde üz-, üzgünüm o konuda. E, zamanında bana diyorlardı ki niye mahkeme açıyorsun, nasıl olsa yıkacaklar. Ama biz kamu yararına çalışan bir dernek olduğumuz için kamu malını da korumak durumundaydık. Geçen yıl derneğe gelen denetçiler bunu e, seslendirdiler. Şayet siz dava açmasaydınız biz size bir yılla üç yıl arası hapis, kamudan men davası açacaktık dediler. Yani sivil toplum kuruluşlarını, bizim beklentimiz, sivil to- toplum kuruluşlarını yöneticilerin küçümsememeleri. Biz hiçbir zaman ayak bağı olmak, siyaset yapmak için alanda değiliz. Bizim alanda olmamızın nedeni onların işlerini kolaylaştırmak. Ben Zeytinburnulu değilim.
Kurucusuyum e, şubenin. Ancak Zeytinburnu'nun dışından Zeytinburnu'na bağışlar toplayarak birçok projeye imza atıyoruz. E, bunun kuma gibi, hep bunu bu kelimeyi kullanıyorum ama sivil toplum kuruluşu idarecilerini kuma gibi gördükleri takdirde bu iş her zaman sarpa saracaktır. Oysa ki dünyada sivil toplum kuruluşları ve idareler, devlet, e, belediyeler, devlet kademeleri yönetişimle yürütülür. Yönetişim nedir? Sivil halkla idarenin el ele vererek tabii ortak ortak olması ve o işlerin kolaylaştırılarak yürütülmesi.
İşin içerisinde ortak kararlarla iradeye ortak olması.
Bizler hepimiz bu ülkenin çocuklarıyız. Bu ülkedeki e, insanlara yardım için bilgi olsun gerek, para olsun gerek. Yani birçok konuda onlara destek vermek istiyoruz. Bunun da böyle kabul edilmesini istiyorum ben.
Pekala Sema Hanım, e, yıkılan kütüphanenin yerine Zeytinburnu'na yeni bir kütüphane, bilgi evi çalıştırmak için yeni bir çalışmanız oldu mu? Var mı ya da projeniz?
Şimdi aslında e, kuma gibi dedim ya, bilgi evlerini bizim kütüphaneden sonra ona alternatif olarak yaptılar. E, aslında biz kamu yararına olduğumuz için o kütüphane yıkıldığı vakit bize yer tahsis etme durumları vardı. Onu da yapmadılar, yerimiz yok diyorlar. Oysa ki ben Zeytinburnu'nu gezdiğim vakit istenilen her yere her şey yapılabiliyor. Üstelik ben yine kaçmıyorum belediyeden. E, yürütme kurulunun e, kurulunda görev aldım. Bilgimi yine paylaşıyorum. Yani ben kimseyi düşman, e, derneğim de şubem de e, düşman olarak görmüyoruz kimseyi. Biz de görülmemek istiyoruz açıkçası. Yani bize bir yer tahsis ederlerse biz o kütüphaneyi yine yerine koymak istiyoruz. Bakın çok acıdır, İstanbul'daki kütüphaneler maalesef kapılarına kilit vuruluyor. Ee, bu kilitlerin vurulmaması lazım. Okulun bahçesindeki kütüphanenin okula hiçbir zararı yoktu. Ak- aksine işlerini kolaylaştıracaktı. Biz orada annelere okuma yazma kursları da verebilirdik. Şimdi e, son günlerde biliyorsunuz Suriyeli bir yığın insan geldi e, Zeytinburnu'na ve bu çocukların okula gitmesi için Türkçe öğrenmesi lazım, okuma yazma öğrenmesi lazım. Onlara destek verebilirdik ama yerimiz yok.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizinle sohbet etmek çok güzeldi. İnşallah en kısa zamanda tekrar bir araya geleceğiz. Çok teşekkür ediyorum.